Yani 5'e 5'te TV istenilmiyor mu? Hani biz bunu yaşıyoruz, anladın mı? Biz maç başında birinden şüphelendiydik. Diyecektik, dedik ayıp olur. Maç bitince isteriz. Arkadaşa 3 el, 2 el, 3 el söyledik. İsmini hatırlamıyorum. İşte 5'e 5'te TV mi olur? Şöyle mi olur? Böyle mi olur? Herhalde Peak'ti de bilmiyorum. Peak de herhalde değil mi Mert? Ben yazıları göremiyordum.
Bak şimdi sana bir şey soracağım Mert. Şimdi ben açsam, tamam mı? Sizin klan maçınıza katılsam, önüme gelene HS atsam siz eyvallah diyecek misiniz? Ya adam sana göre temiz. Yani ben TV istedim, adamın bana güvenmesi lazım. Ben temiz. Şimdi o zaman ben temiz miyim? Benim sözüme güvenecek misin? Tamam, sen benim sözüme güvenecek misin? Yarın atalım ben klanın 5 kişi açtırayım ama TV vermeyeceğim. Kabul ediyor musun? Ben diyorum yarın 5'e 5 maç atalım sizinle. Ben klanda 5 kişiyle hile açtırayım, alyans açtırayım, rekor açtırayım, artık aklına ne geliyorsa. Ama size TV vermeyeceğim. Kabul ediyor musun? İşte ben sizin hile açmadığınızı nereden bileyim? Adam TV vermiyor. Ya H eksi ne olacak gülüm? M artıdan sonra H eksi geliyor zaten amına koyayım. H mi geliyor, H eksi mi geliyor, ne geliyorsa bilmiyorum. Söyle, o TV vermek istemeyen arkadaşı buraya çağırabilir misin Mert?
Hangi biriyle de maç atıyorsan maç sonu, anladın mı? Hani TV istediğinde çıkmazsın ya veya TV verirsin. Bu 5'e 5'te de 3'e 3'te de ne olursa olsun, anladın mı?
Ya
TV istiyorsa verilmeli yani.
SGS'li Game Guard'ı Face Cup'ta atalım diyorsunuz da yani Face Cup'ta da hile açılıyor, Recoil açılıyor, Alliance açılıyor, SGS'de de hile açılıyor, Alliance açılıyor.